Avrupa Delegasyonu Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Düzce Belediyesi'nin hazırladığı ve Avrupa Birliği fonlarından faydalanmaya hak kazanan Düzce Sürdürülebilirlik Kentsel Ulaşım Planı projesi için açılış etkinliği gerçekleştirildi. 1 milyon 350 bin euro hibeli projenin Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ev sahipliğinde Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'nde düzenlenen açılış etkinliğine Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu'nun yanı sıra Düzce Valisi Selçuk Aslan, Avrupa Birliği Enerji, Çevre ve İklim Değişikliği Sorumlusu Christine Ballard, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı AB ve Dış İlişkiler Genel Müdürü Burak Aykan, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir'le protokol üyeleriyle basın mensupları katılım sağladı. Açılış konuşması için kürsüye ilk olarak çıkan Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı AB ve Dışişler Genel Müdürü Burak Aykan, projenin genel hatlarına yönelik bilgilendirmede bulunurken Avrupa Birliği Enerji, Çevre ve İklim Değişikliği Sorumlusu Christine Ballard ise AB olarak bu tarz projelerin öneminden ve Türkiye genelindeki büyük şehirlerde yapılan proje çalışmalarından örnekleri paylaştı. Açılış konuşmalarının ardından kürsüye davet edilen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu sözlerine şöyle başladı.
Türkiye yüzyılında Düzce'nin geleceğini şekillendirmek, daha sürdürülebilir, yaşanabilir bir Düzce inşa etmek adına hayata geçirdiğimiz Sürdürülebilir Kentsel Ulaşım Planı projesinin başlangıç etkinliği vesilesiyle sizlerle bir arada bulunuyoruz.
Son 21 yıldır Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın siyaset demek ülke için eser üretmek, millete hizmet etmek demektir anlayışıyla çalıştıklarını vurgulayan Uraloğlu şöyle konuştu.
Biz son 21 yıl içerisinde ülkemize birçok yatırım yaptık. Özellikle ulaştırma alanında birçok büyük projeyi hayata geçirdik. Hayata geçirdiğimiz bu projelere baktığımız zaman sadece ülkemize değil, coğrafyamıza ve dünyaya birçok proje anlamında hizmet edecek işler yaptık. Bizim sadece hayata geçirdiğimiz sadece bir ulaşım projeleri değil, iletişim projelerini de biz hayata geçirdik. Biz bu anlamda ülkemizdeki 5G'den 5G sürecinde 4.5G uygulamasından tutun da fiber altyapımızı çok ciddi bir şekilde yatırım yaptık ve geliştirdik. Şöyle rakamları sizlerle birazcık paylaşmak istiyorum. Biz son 21 yılda yaptığımız bölünmüş yollarla beraber 6100 kilometre olan bölünmüş yolumuzu yaklaşık 30.000 kilometrelere çıkardık.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak uluslararası ve ulusal ulaşım sistemimizdeki yatırımlarımızın yanında kent içi ulaşım sistemlerinin de inşa edilmesi ve geliştirilmesi amacıyla da şehirlerimize birçok destek sağladık. Sağlamaya da devam ediyoruz diyen Bakan Uraloğlu sözlerine şöyle devam etti.
Havalimanı sayımızı Siz zaten yakından biliyorsunuz, 26'dan 57'ye çıkardık. 3 tanesi devam ediyor. Onu da 60'a inşallah yakın zamanda çıkaracağız. Yine ülkemizde seyahat eden hava yollarında seyahat eden yolcu kapasitemizi 55 milyondan 337 milyona çıkardık kapasite anlamında.
Uraloğlu projenin Düzce açısından önemine de değinerek şöyle konuştu.
Düzce'mizin Ankara'ya olan bağlantısını sağlayan Bolu Dağı Tüneli'ni biliyorsunuz, çok uzun zaman Bolu Dağı Tüneli kesintiye uğramıştı. En son 2007 yılında yine Bolu Dağı Tüneli'ni bitirerek bu eski Bolu Dağı'nın geçişini rahatlattık ve konforlu, emniyetli bir trafik seyri sağlamış olduk. Tabi bu sadece Düzce'ye hizmet etmiyor elbette. Doğu Batı aksında Orta Anadolu'ya çok ciddi bir şekilde hizmet etmektedir. Şöyle istatistiklere bir bakacak olursak 2007 yılında nüfusun %70'inin il ve ilçelerde yaşadığı bir Türkiye'den bugün 85 milyona gelmiş ülkemizin yaklaşık %93'ü artık il merkezlerinde yaşıyor. Dolayısıyla ciddi bir artış söz konusu. Biz de illerimizi, yerleşimlerimizi bu artan nüfus ihtiyacını karşılayacak şekilde mutlaka elden geçirmemiz gerekir. Bugün şehir içi ulaşım sistemlerinin yenilenebilir enerji kaynaklı hale getirilmesi ve çevreci ulaşım türlerinin kullanımını teşvik etmek amacıyla Türkiye'de aynı ölçekte belediyeler arasında gerçekten örnek teşkil edebilecek bir çalışmayı da biz burada hayata inşallah bizim arkadaşlarımızla beraber, belediyemizle beraber örnek bir şekilde hayata geçirmiş olacağız. Ulaştırma Bakanlığı'nın Düzce'mizde yapmış olduğu işler var. Yani gerek ilçe bağlantılarını sağlayan, gerek Akçakoca yolu olsun özellikle ve ana ulaştırma hatları ile ilgili yaptıklarımız var ve Düzce'nin talepleri var. Biz Düzce'nin taleplerini genel anlamda biliyoruz. Onlarla da arkadaşlarımızla o talepler hakkında çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Bugünkü ziyaretimiz vesilesiyle yine ilimizin yöneticilerini dinleyeceğiz ve o talep edilen konuları gerek bu seçim sürecinde gerekse de 2028 projeksiyonunda hayata geçireceğiz.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Sürdürülebilir Kentsel Ulaşım Planı'nın Düzce için çok kıymetli olduğunu ve bu Bu programı çok önemsediklerini ifade ederek şunları söyledi.
Yaklaşık 4 yıldır çalıştığımız bir program. Bu programdan önce biz Düzce'de bir ulaşım master planı çalışması yaptık ve onu bitirdik. Şu anda Düzce'nin üzerinde çalışılmış yaklaşık 3 yıl üzerinde çalıştığımız bir ulaşım master planı var ve bu planın uygulama aşamasındayız. İnşallah önümüzdeki günlerde Düzce'de bazı caddelerin tek yöne döndüğünü, trafik akışının değiştiğini hep beraber göreceğiz.